Toplayıp annemgile giderim yakında.
Valla B C'm yok olsaydı atardım da. Hepsini harcadım.
Vallahi sen bu gidişi zor atarsın. O zaman ben bohçamı toplayıp annemgile gidiyorum. Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Yo ben ya <laughs> ben mizah amaçlı takılıyorum ya. Video falan yok.
Arkadaşlar.
Öyle giriyorum, gülüyoruz, eğleniyoruz falan. Rahatsız olduysanız söylemeyin. Yo rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Ne? Vallahi şu anda yok.
Bende de yok ya.
Vallahi çağırsam annem kızar. Başka kişi yok. Yakup sen bir bayrağını al. Senin elin uğurludur. Hadi tıkı tık tıkı tık.
Bu geldi de bak.
Sarsılmaz geldi. Sallanıyorsun burayı. Bak günaydın. Sarsılmaz geldi gibi kaçtı. Doruk en sevdiğim isim tipi. Abi bu ne gelen geç. Abi senin nasıl bir elin varmış sen böyle bayrak sallıyorsun. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Akrep geldi. Orası sen de az değilsin biliyor musun akrep? Sen de alttan alttan insana sokuyorsun. Akrep ya sesini aç ya da sana sütümü helal etmiyorum.
Var var kardeşim.
Gitti. Abi siz mi atıyorsunuz ya? Kavuş Handemi. Vallahi inşallah bugün alırsın. Amin cümlemizin.
Ben sana bir arkadaşlık atıyorum abi.
O zaman o kıza söyle ben teşekkür ederim. <laughs> Kaviş.
Merhaba.
Bu mu yirmi? Gelir.
Vallahi arkadaşlarınızı alacaksanız ben çıkayım. Benim için sıkıntı yok.
Ben alıyorum.
Şimdi bir de yü- şimdi bir de yüzümüze yüzümüze de çık. E, bozulurum ya. Yo. Kaviş. Allah seni kahretsin Kaviş.
Bir dakika bir dakika. Ben şunu alayım ya.
Siz arkadaş mısınız bu Yakup'la?
O vallahi ilk defa oynuyorum.
Güllü. Şey, Güllü. Şey, Güllü Hanım. Bu Yakup'la arkadaş mısınız? Ha, bu Yakup da az değil çünkü ben oradan biliyorum.
Aynen. <laughs>
Üstüme kuma mı getirdin lan?
Yok yok.
Bak sakın üstüme gül mül koklama. Vallahi bak sana hakkımı helal etmem. Sütümü hiç helal etmem. En son gideceğim yer de annemgildir. E, Yakup o kadar emzirdik. <laughs>
Selamun aleyküm.
Baş,
Aleykümselam baba.
başlat.
Abi gelen gidiyor, giden geliyor. Vallahi sen bu gidişle aslan da düşersin, elmastan da düşersin, altından bile düşersin.
Atan var mı?
Abi şimdi evde yokuz sonra gel.
Selamünaleyküm.
İstek atan varsa atlayacağım.
Çocuğa diyorum şimdi evde yokuz sonra gel. Dur dur dinle imanla ben atayım. Sizinkilerde ne geldi belli. Çerçi kardeş. Mikrofon var mı yok mu? Bu da- Dur ben attım ben attım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben mi? Vallahi siz bana iftira atıyorsunuz da ben yani kendimi yalancı bilirdim. Benden çok yalancı.
Var var.
Başlat dostum.
Bak ben çıktı. Bak ben yalanı hiç sevmem ama iftira doludur. Abi dur bir tane daha bayrak sallayalım o zaman.
Ya sen başlat ya boş. Bende kimse yok.
Bence de gele gele bir Arap gelir en fazla. Mardin Mehmet'i.
Genellikle sıkılmıyor.
Yakup utandı biraz. Ben geldim ya. Yakup Boşa çok konuşkan birisidir.
Yok ya. Ya ondan değil, biraz canım sıkıldı.
<laughs> Enes'i bekliyordum abla.
İrem, İrem, e, Gül sabahtan beri
Üç numaraya ne oldu ya?
Yok gelmiyor.
Geliyor.
Yok gelmiyor. Yok yok gelmiyor. Vallahi.
Değil mi?
Allah nazarlardan saklasın. Şimdi böyle diyor iki dakika sonra bir şey bir şey olacak.
Hanginiz kız? <laughs> Hanginiz kız diyorum.
Vallahi bu gidişle İrem'e de sütümü haram ederim bak helal etmem ha. Ha.
Aa ben de buraya gidip savaşalım.
Vallahi biz bu gidişle zor sakin ya artık.
Stüdyoma gidelim mi? Stüdyo?
Esportu şart demiş. İrem maşallah yağdırıyor galiba.
Evet.
İrem vallahi ölürsek bak bohçamı da toplayıp annemle giderim.
Hayır. Oraya
Arkama dayı bakmam. Arkama.
E tamam da stadyumda daha çok öleceğiz.
İnsan bari der bir bohçanı bırak.
Orası daha evet.
Yakup. Yakup üstüne gül kokluyorum Yakup. Sen nasıl bir koca çıktın Yakup?
Ya
Yakup beni çatı indirmiyor ya.
Aa, ay düşeceğim yere düşeceğim. Öldüm. Aha.
Vallahi ben atladım.
Yere
Kendi şeyimi ben bir çatıya indirdim.
İçeri girin, içeri, içeri girin.
Belli belli zaten çok konuşuyorsun.
Adam gelmedi. Aa, adam gelmedi.
Vallahi abi en son diyordu takım çok neşeli filan.
Korkuyorlar mı artık adamlar?
Takıma gelen yok. Takıma gelen kaçıyor, gelen kaçıyor.
Ay üç numara korkuttun.
Valla sen de beni korkuttun.
Vallahi bu gidişle ben de kaçacağım.
Yok önüme geldi birden. Ay, bir M dört.
Tabii ya, paranın gücü M dört yüz, M dört yüz buluyor.
Buldum bile.
Paranın gücü böyle bir şey ya. Sen şimdi hayrına bana
Yok.
Ay oyun,
da verirsin hakemi.
oyun buga girdi galiba. Çantamdakileri atamıyorum. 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 Atamıyorum.
Araba.
Aynen zaten belli ya.
Tamam, bir dakika.
O zaman günaydın.
Geliyor.
Vallahi bende değil, Yakup'la İrem'de.
Ya ben ne ya? Ben ne ben Ya benim kulaklık bozuldu, abimin kulaklığını taktım. Bu nedir ya?
İrem gelsin bak ne diyeceğim izle.
Benim mi?
Benim mi? Benim mi? Aynen biliyorum. Bu arada ismim Muhammed. Sorduğunuz için teşekkürler. Yo, yo, ben teşekkür ederim. Efendim. İsmim Uludağ diyorum diyor Uludağ limonata. Bunu ne anladım bu işten? Ha drop düştü önüme. Abi bot.
Enemy, enemy, enemy down, down.
İrem. İrem sesini açsın. Dur dur bir dakika dur ben diyeceğim, siz durun. İrem sesini aç. Sesini aç. Vallahi bak size yapmayın etmeyin dedim bak. İşte beni dinleyen kim? Sesini açsın.
Bring up voice chat.
A V M. Abi ya paranın gücü.
Gelmiyor gelmiyor. Günaydın. Bana bir dört x ver ya hayrına. Thank you very much, günaydın. Şuna bir şurada bir yazalım. O zaman adam var. E, drop'u ben açtım ya. Ha? Tamam, şaka etmiştim. Drop değil, ben açtım onu. Gitme gitme, boşuna gidiyor. Araba geliyor.
Enemy.
Yemedi.
Enemy.
Yemedi. Yedi bir tane. Yakup bekle dur bir. Şunları alabilirsek. Ya abi
Enemy.
ben de anlamadım ya. Ya ya da mermi bitti. Öl. Adam sıkıyor, geri içeri giriyor ya.
Enemy.
Tamam, bir tane yedi.
Enemy. Enemy down.
Help!
Yakup çıkma Yakup. Geliyor, geliyor, bize doğru geliyor. Abi nereden sıkıyorsun? Arkadan gelmiş. Arkadan gelmiş ya. Ortada kaldık. İrem inşallah sen bugün buraya doğru koşarsın. Abi ben o kadar A V M değdiriyorum.